Evet arkadaşlar, ben Şanlıurfa Ceylanpınar'dan Trendyol'da bir drone siparişi etmiştik. Şu an paket daha yeni elimize ulaştı. Şu an paketi açacağız. Yaklaş kameraya. Tabii bir kontrol edeceğiz. Bakalım drone'umuz. Evet, görüyorsunuz. Şu anda drone'umuz bu şekilde. Böyle bir şeyin içinde sarılı şekilde geldi. Şu anda bu kutusu buraya indirelim. Bu drone'umuz. Bunlar da gördüğünüz gibi belgesi. Trendyol'dan aldığımıza dair belge. Şuraya indirelim. Paketimizi açıyoruz şu anda. Evet. John bir aldığımız drone şu anda elimizde. Şimdi bunun açılımı için bakacağız drone'umuz nasıl bir şey. Evet, birazdan kaydı açıyoruz. Kaydı durdur.